E, merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben karşımı okula yazdıracaktım.
Aa, çok doğru yerdesiniz. Okulumuza hoş geldiniz. Ay, kardeşiniz çok güzel bir çocuğa benziyor.
Öyle bili.
E, evet, ben müdür hanımı çağırayım. O size birazcık ön bilgi versin. Sonra da ben size okulu gezdiririm, olur mu?
Tamamdır, bekliyorum.
E, müdür hanım, müdür hanım. E, buyurun, ne oldu öğretmen hanım? E, müdür hanım, yeni bir tane veli geldi de kardeşini kaydettirecekmiş. E, ne? Veli nimet mi geldi? Ne? Ay, veli nimet gelmiş. Uhuhuhu. E, müdür hanım, gözleriniz bir dolar işareti yapmadı kaldı. Ay lütfen ya. E tamam tamam, neyse neyse, nerede nerede ben bir görüşeyim. E, canım sen sonra okula gezdirirsin. E tabii gezdirirsin, tamam mı? E, tabii ki gezdiririm. Ben şimdi dersteyim. E, işiniz bittiğinizde bana seslenirsiniz, olur mu? Tabii tabii canım, ne demek.
Ay merhabalar.
E, buyurun buyurun, hoş geldiniz. E, ah yavrucak da bu yeni yavrucak mı okula kaydolacakmış?
Ya ben yavrucak değilim.
E, canım tabii tabii sen yavrucak değilsin, olur musun? Bak okula gitme yaşın gelmiş senin, ne yavrucağı? Ay bizim okulumuz çok güzeldir. E, bilgilendirme yapayım ben size, ön bilgilendirme. E, bizim eğitim dilimiz İngilizce.
İngiliz dersi full var değil mi?
E, İngiliz, evet, öğretmenlerimiz hep derste İngilizce konuşuyorlar.
Ben...
İngilizceyi ana dilleri gibi öğrenecekler.
Evet, ben kardeşime zaten anaokuluna başlamadan önce biraz da öğretmiştim. Biliyor yani.
E, evet evet, siz zaten abla kardeş çok akıllı birine benziyorsunuz. E, birazdan öğretmen hanım size okulu gezdirir. E, ama ben önce ücreti söyleyeyim. E, ücret e, şöyle, e, siz ne kadar verebileceksiniz?
Dolandırmaya mı çalışıyorsunuz?
Aa yok yok, ben öylesine sormuştum. E tamam, neyse, siz okulu gezin, ücreti sonra konuşuruz. Siz kesin kayıt yaptıracak gibi duruyorsunuz. Çok mutluyum, tamam.
O kadar kesin değil yani.
E, yok yok, öyle ben sizden o iş. Tamam, siz okulu gezin, öğretmenimiz güzel gezdirir. E, öğretmen hanım,
Bu kadın niye böyle konuşuyor ya? <laughs> Sinirime gitti.
ö- öğretmen hanım, öğretmen hanım, e, veli nimetimizi gezdirir misiniz lütfen?
<laughs> Ne diyorsun sen bana? Ben de on beş yaşındayım.
E, on beş yaşındaysanız asıl kayda annenizin gelmesi gerekiyor ama siz, ben onu da yaparız. Annenizi bir gün davet ederiz. Siz kardeşinizi gezdirin. Okulu çok beğendim deyin lütfen.
Tamam, veli nimet demeseniz olur. <laughs>
Yok, size artık veli nimet demem çünkü veli olamayacak yaştasınız. Annenize derim. E, on sekiz yaşından büyük olsaydınız tabii ki kardeşinizin velisi olabilirdiniz ama annenizin nasıl kayda gelmesi gerekiyor.
Ee, bir şey sorabilir miyim?
E tabii ki, buyurun canım.
İki tane şey soracağım. Bir, sinirim <laughs> konuşmanın sinirime çok gidiyor. <gasps> İkincisi, güzel arkadaşlar edinir mi?
E kardeşiniz mi? E ben buradan baktım çok akıllı birine benziyor. Yani ben
Evet de onlar mesela <laughs> konuşmayabilirler benimle.
E neyse öğretmen hanım bunları size çok daha güzel anlatır. Öğretmen hanım buyurun. E, merhaba. E, evet şimdi size okulu gezdireceğim. E, e, şimdi güzel e, kızımızın yani öğrencimizin adı neydi?
<coughs> Ayla, Alya değil, Ayla.
E, tamam Aylacığım, okulumuza hoş geldin. Artık burası senin ikinci evin.
E, o zaman ayakkabılarımızı çıkaralım.
E, evet ayakkabılarınızı çıkarın. E, ben size okul ayakkabısı vereyim. Okul ayakkabılarını giyin. E, çünkü hijyen önemli bizim okulumuzda. E, okulumuz çok güzel bir okuldur.
Ay özür, şey o zaman ben ayakkabılarla <laughs> girmiştim.
E, yok orası giriş zaten. Orada değiştiriyorlar. Burada şurada öğrencilerimizin dolapları var zaten arkada görmüşsünüzdür.
Evet, bunlar oyuncak mı?
E, onlar şey e, evet oyuncak, eşya dolabı falan böyle kendi kişisel eşyaları falan var.
Şurada dolaplar var değil mi?
E, evet aynen öyle. Evet burası ilk girişte böyle e, öğrenci kendi dolapları var. Malzemelerini falan koyabiliyor. E, oyuncaklarını koyabiliyor.
Burası burası kız dolabı, burası erkek dolabı değil mi?
E, evet ilk girişteki e, dolap oyuncak dolabı, sonrası da eşya dolabı.
Dolap.
E, evet siz ayakkabılarınızı değiştirdikten sonra e, sanırım galoş da takabilirsiniz gerçi.
Taktım.
E, buyurun burası e, sınıf. E, e, burası sınıfımız, e, ders işlediğimiz, resim yaptığımız, boyama yaptığımız, yeni bir şeyler çizdiğimiz.
Çikol çikolatalar neden?
E, neler?
Çikolatalar.
E, onlar mı? Onlar sağlıklı atıştırmalıklar. Yani biz aslında sağlıksız şeyler okulda tüketmiyoruz. E, burada çok güzel yeni şeyler öğreneceksin.
Hı, çok iyi.
E, Aylacığım bak arkadaşlarınla tanışabilirsin istersen. E,
Ben anne bir şey söylemek istiyorum.
e, evet söyleyebilirsin.
Hepiniz beletsiniz. Ben makyaj malzemesi getirdim.
E, Aylacığım ama okula makyaj malzemesiyle gelmiyoruz tatlım. E, ve bir de sanırım sen hala emzik mi takıyorsun bir tane?
Sana ne takarım, bu şeker zaten.
E, yok. E, ama şimdi senin hem diş gelişimin içinde emzik takman iyi değil.
Ama elbisemle uyumlu.
E, evet, aksesuar olarak mı kullanıyorsun? Ama çok rahat edemezsin derslerde.
Evet. Yo hayır iyi. Zaten şeker bu.
E, evet tamam. Normalde belki takabilirsin ama okulda çıkarman gerekir. Tamam mı?
Ne çantama koyarım.
Ah Aylacığım saçların da çok güzelmiş. Oo çantan da çok güzelmiş tatlım.
Dur.
Şimdi evet ben seni arkadaşlarınla tanıştırayım. Bu e,
Muhittin.
e, bak arkadaşın kendi ismini söyledi bile. <laughs>
Ben Muhittin. Muhittin.
E, evet Muhittin.
Ben Selim, ben de Selin.
Evet.
Ya bir çizgi bütün isminizi değiştiriyor mu ya?
E, evet Selim ve Selin ikiz kardeşler ve Muhittin'le sınıf arkadaşı olacaksın. Neden gülüyorsun Aylacığım?
<laughs> Sinirime dokundu.
E, lütfen.
Tamam.
Tamam. Evet şimdi
Bu benim bak arkadaşlar, bu benim oyuncağım.
e, ne var? Bizim de oyuncağımız var. Allah Allah.
Sizin böyle büyük var mı? Bak benim kafamdan büyük.
E, biz oyuncaklarımızı girişteki dolaba bıraktık tatlım. E, neyse sen daha acemisin. Alışırsın herhalde.
Sen kime diyorsun lan acemi?
E, ama Aylacığım okuldayız. Okulda kaba konuşmuyoruz. E, isterseniz dolaşmaya devam edelim.
Tamam. Tamam abla.
Evet, hadi gelin bakalım.
Dur çantamı da al.
E, şimdi e, siz yaş olarak biraz küçük olduğunuz için öğlen uykusuna, yani büyüme uykusuna ihtiyacınız var.
Bunları yediririm. Aa. Buraya çantalar koyuyoruz değil mi?
Evet, buraya çantalarınızı koyuyorsunuz. Evet, burada yataklarınız var. Zaten sınıflarımız dört kişilik. üç sınıf arkadaşım vardı.
Şu, şu yatak benim olsun mu? Şu yatak.
E, hangisi?
Şu yatak.
E tamam, o altta Muhittin yatıyordu galiba. Karşı ranzada Selim ve Selin'in de. Aa, çantanı oraya mı koydun?
Tamam. Evet.
E, hayır, çantanı askıya asmalısın.
Hayır buraya. Şu an en sevdiğim oyuncağım yanında dursun diye.
E, oyuncağını yatağında tutabilirsin ama çantanı asmalısın.
Hayır.
Arkadaşlarının kafasına düşebilir.
Düşmez orada.
Tehlikeli olabilir. E, neyse ayrıca kuralları öğreneceksin.
Yeah.
Daha yenisin.
Tamam.
Evet.
Ben sevdim okulu ya.
Aa, kim? Ayla sen mi söyledin sevdim diye?
Hayır ben.
E, e, evet Azra, sen, senin, senin de sevmene çok sevindim.
Ben de sevdim.
Umarım Ayla da sever. Ay, Ayla da sevmiş. Burası da bizim yemek bölümümüz. Burada sağlıklı yiyecekler.
Aa, yemek bölümü de var.
Evet.
Abla bir şey söyleyeceğim. Burada kantinde vardır değil mi? Çünkü ben payamla alırım her şeyi alayım ben burada. Çok fayda payam var benim.
Ee, ama okula para getiremiyoruz. Zaten sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve ikindi kahvaltısı veriyoruz.
Ya neden her hiçbir şey getirmiyoruz ama neden ya?
Ama burada zaten her şey var Ayla'cığım. Burada çok güzel keyif.
Ya benim eşyalarım var. Bir sürü eşyam var.
E çanta.
Bak benim bir tane oyuncağım var. Bir tane telefonum var.
<gasps> Hem de te- telefon mu? Cep telefonu mu?
Evet çok güzel bak pembe.
Hayır, cep telefonu okulda sokamayız.
Nedenmiş? Ben mesela kardeşimden haber almak istiyorum.
E, o dolaplarına koyuyoruz. E, akşam çıkışta veriyoruz. E, ama zaten telefon kullanmak için biraz küçük değil mi?
Çantasında dursun o onun çantasında.
Ya olamaz mı ya? Hem YouTuber'ıyım ben bir kere, ben telefonsuz yapamam, ben YouTuber'ıyım. Aa.
E, e, YouTube videoları mı çekiyorsunuz?
Olamaz mı?
E, evet olabilir ama okulda zaten çekemezsin.
Sinirime dokundun. Olsun. E, şeye bakayım, takipçiye falan bakayım. Telefonum var benim. Bakayım. Hı.
O takipçilerine de e, üzgünüm ama neyse. E, evet bir şey. Ay, şimdi bir şey diyemedim. Ne desem bilemedim ya.
İşte diyemezsin tabii he.
E, Aylacığım zamanla kurallara alışacaksın inşallah diye düşünüyorum tatlım.
Alışmam ben hiçbir şeye. Kurallar hem uyumak için değil, çiğnemek için vardır.
Ama sakız mı canım bu ya? <laughs>
<laughs> Ya sen şey hiçbir yapıyorsun. O benim özelliğim bir kere.
E, ama bak ben eğlenceli bir öğretmenimdir ayrıca.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlarım burada çok tatlı. İstersen birazcık onlarla kaynaşabilirsin.
Tamam. Ben gidiyorum. Makyaj malzemeleri de size vermeyeceğim.
E, yanına alma şimdi ama arkadaşların da kullanmak ister.
Tamam.
Olmaz. Onlar şimdi kurallara uyuyor. Telefonunu da koyar mısın çantaya?
Tamam. Dur oyuncağımı alacağım. Tamam, ben bunu götüreceğim, hava açacağım.
Tamam, at bakalım havanı.
Bakın benim kocaman oyuncağım var.
Şşt, şşt, yeni kız. Şşt, şşt, yeni kız, ne haber?
Ne be Selin? Bir çizgi bütün <laughs> hayatınızı değiştiriyor zaten.
Ee, şey, sen nereden geldin bakayım? YouTuber'mışsın da galiba, ben öyle duydum.
Olamaz mı ya?
Ee, Oluy Oluy kanalının adı ne ya? Söyle bakayım, belki biz de izleriz.
Toca Life Fox. Oldu mu?
E, ne diyor ya bu, ne diyor?
İngilizce konuşuyorum. Hani burada İngilizce eğitimi vardı?
E, öğretmen İngilizce konuşuyor ama biz kendi aramızda Türkçe konuşuyoruz ya. Biz ana dilimizi konuşuyoruz, sen de ya.
E hani İngilizceyi ana dil gibi öğreneceklerdi. Ben burada İngilizcemi geliştirecektim. Ben konuşabiliyorum.
E, ben İngilizce şakalar yapamıyorum. Şşt, Muhittin. Ey, ne yapıyorsun? Ne yaptın Muhittin? Ne ettin Muhittin? <laughs>
<laughs> Ne diyorsunuz ya? Benim adım Muhittin olabilir.
E, evet biz de zaten ne dedik? Muhittin dedik zaten biz de. Ne dedik? <laughs> Başka bir şey mi dedik? Muhittin. Annenden çok benziyor.
Ya sizin bir hayatınızı çizgi dönüştürüyor. Bak bu Selim, bu Selim. Hala dalga geçiyorsunuz çocukla ya.
E, evet ne var? Biz ikiziz bir kere.
Benim de oyuncağım var bir kere. Ablam var, döver hepinizi.
Neden dövüyor ya bizi? Ne yaptık biz sana? Ne güzel konuşuyoruz işte. Güzel güzel oyunlar oynayacağız.
Sen bana laf sokmaya mı çalışıyorsun arada bir?
Ne? Ben sana neye laf sokayım ya? Aa dur. Ay Selim. <laughs> Bu bana çok kızdı. Selim bana yardım et. Ee,
Ya neden kızıyorsun kardeşime? Sana hayırdır lan?
ay dur. Ş-
Hocam! <laughs> Hocam kavga var.
E, çocuklar ne oldu? Ne oldu?
Aha, Ayla geldiği gibi kavga çıkarttı. <laughs> Özür dileriz.
E, ne oldu? Ne oldu? Ay Selim. Neden bu kadar kızardın bozardın yavrum? Neden kızdın bu kadar?
Hocam bana laf sokuyor.
Uf, dur bakayım Selim. Sakin ol bir tanem. Selim. E, Aylacığım.
Kardeşime şey diyor.
Ne dedi?
Yılan. Ama öyle.
Yılan mı dedi?
Evet.
E ben duymadım.
<laughs> Sarsın. Sarsın da ondan.
Hayır ben duymadım, bana yılan mı dedi?
Evet sarsın.
Aa gerçekten mi?
Yılan gibi dili var. Keselim o dilini.
Ay öğretmenim bu neler diyor ya? Bu kış çok kötü, terbiyesiz bir kış.
Sus. Velet.
Ay bir de bana velet dedi. Ay öğretmenim Selim çok kızmakta haklı.
Öylesin. Heh. Ya bana ne diyorsun ya?
Ağlarım şimdi ama bak. <laughs> Öğretmenim ne dedi bana?
Çocuklar tamam. Aa, ben bu kızı sevdim ya. İyi laf sokuyor, sevdim. Ya sen ne, <laughs> sen ne diyorsun oradan baka baka ya. Ya diyorum iyi arkadaş oluruz diyorum. Aynen Muhittin, sevdim seni. Adım bir garip hava olsun, sevdim seni. Sevdim seni. Bu ikizler bana bir rolü şey yapıyorlar, kızıyorlar. Yılan laf sokmaya çalışıyorlar yılanlar. Lan seni sevdim, seni sokmuyorum laf falan.
Gel kardeşim. Üf, o neyi maşamıza almayalım. Bu yaşı bizim maşamız olsun. Hmm.
He yedik zaten.
Ay bu ne bir terbiye. Ay, ama onlar bizim özel şekerimizdi. Öğretmenim. <laughs>
Ya bunlar her dakika neden ağlıyor ya?
Hadi gidelim kardeşim, masamıza oturalım, boyamamızı yapalım. Ee, boyamamızı ben.
Muhittin sen de gel.
Ay Muhittin gelmesin, sattı bizi sattı. Gitsinler onlar o masada otursunlar.
He.
Muhittin şimdi geçmişimizi bir kere de sildin demek. Seni Muhittin seni. Hmm.
<laughs> Ya ismimle her dakika dalga geçiyorsunuz diye satmayayım.
Tintin Muhittin. Hadi yürü bakayım sen masana. Kış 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 kış.
Git kış. Sen kış. Boş. Bak Muhittin, sen beni, sen benim arkadaşım olmakla çok iyi bir karar aldın. Benim telefonum var, makyaj malzemelerim var. Var iki tane çok lüks oyuncağım var. Sonra Unuttum, başka bir şeyim yok. Sonra bir de YouTube kanalım var. He.
Ay bu şimdi bayılacağım. Bu sınıfıma, benim harika sınıfıma ne oldu böyle? Ay şaşkınlıktan küçük dilimi yuttum.
Hocam geldiğim gibi ben hocam ben geldiğim gibi e, kavga çıkardığım için özür dilerim.
E, Aylacığım, tatlım, canım bir tanem. E, sen bugün eve git dinlen, tamam mı? Yarın daha sakin kafayla.
Hayır ya. Hayır olmaz. O, burası ben sevdim mi bak Muhittin var arkadaş.
Evet bir tanem. Anne, annen de gelsin, tamam mı? Annenle biz özel olarak bir görüşelim tatlım. E, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. E, yarın gelirken telefonunu, makyaj malzemelerini ve paranı getirme.
Getiriyorum. Tamam getiriyorum. Getiriyorum. Getiriyorum.
Burada sen...
Aa Muhittin dur. Un, sana söyleme şeyi unuttum. Benim bir de paralarım var, getirdim.
E, Ayla bir tanem gel seninle şurada özel konuşalım, tamam mı?
Tamam.
Gel. Gel. E, Aylacığım, e, bu okulumuzda uymamız gereken kurallar var tatlım.
E, ben yok yazılırım şimdi bugün eve gidersem.
E daha senin tam kaydın yapılmadı zaten. Ay dur ya Allah'ım, bu kız ayrıca çok da güçlüymüş.
Aa kafama girdi.
E, bak şimdi yarın gelirken annenle birlikte gel, tamam mı? Tam kaydın olsun.
Neden?
Annen çünkü veli olarak kaydını yaptırması gerekiyor.
Tamam. Ee?
E, bir de lütfen söylediklerimi unutma. Yarın yanında telefon, para ve makyaj malzemesi yok.
Getiriyorum. Tamam getiriyorum. <laughs>
E, ama Aylacığım eğer getirirsen e, bu okulda devam edemeyebilirsin. Çünkü bu okulun kurallarına uyman lazım.
Tamam o zaman getirmiyorum. O zaman getirmiyorum. O zaman getirmiyorum.
Eh, tamam. Evet, yarın sadece sadece seninle görüşmek üzere, tamam mı? Seni çok sevdik. Arkadaşların da çok sevdi.
Tamam.
Ben de çok sevdim.
Bir şey söyleyeceğim. Neden Selin'le Selim tek çizgiden ayrılıyor hayatlarıyla bir de şey. Neden ağlak?
Sen okuma yazma biliyor musun ki Selim'le Selin?
Biliyorum. Biliyorum.
Aa, ay bir kere daha şaşırdım.
Olamaz mı?
Tamam, tamam. Ay sen çok akıllı bir çocuğa benziyorsun zaten Ayla.
Öğretmenim bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle.
Bunlar neden bu kadar çok ağlak be velet?
E, alışık değiller. E, evet, yarın daha güzel bir şekilde görüşürüz Aylacığım.